Operasyon günlüğü videolarına devam ediyoruz. Operasyon günlüğünde operasyona saldırıyoruz, saldırıyoruz arkadaşlar. Dün size sordum hangi üsse saldırayım diye ve bana hangi üsse saldırmam gerektiğini söylediniz yorumlarda. Bugün yine bir üs soracağım ve siz büyük ihtimalle yine orayı diyeceksiniz. Ben üssü burası olarak seçtim. Dün de saldırı yaptığım üs buraya çok benziyordu arkadaşlar. E, timimize katılabilirsiniz. E, tim kodunu hemen gösterdikten sonra dün size sorduğum e, üssü bir göstereyim size. Evet, beraber saldırımıza bakalım. Kota üssünü seçmişsiniz. Ben de kota üssüne saldırımı yaptım. Beraber izleyelim. Ben şimdi susuyorum ve sizi videoya bırakıyorum. Meşale kullanan arkadaşlara tavsiyem şudur. Roketlerden korkmayın. Roketler size zarar veremez. Sadece bum topları ve toplardan korkun. Meşale kullanan arkadaşlara tavsiyemdir. Burada tehlikeli bir durum söz konusuydu. Arkadaşlar birkaç meşalenin canı iyice azalmıştı. O yüzden arka tarafa doğru çekeceğim birazdan meşaleleri. Bu tarafa da böcek attım ki buradan biraz enerji toplayayım. E, sizler de böceğiniz açıldıktan sonra böyle silahların görmediği yeşil hücrelere böcek atarak gambot enerjisi elde edebilirsiniz. Burada bir şeyi ölçmek istedim. Birkaç tane sağlık attım üst üste ve meşalelerin canı neredeyse hiç dolmadı.
Birkaç tane değil, bayağı bir sağlık atmışım. Ama meşalelerin canı şu anda bende ortalama yüz bin civarı arkadaşlar bir tanesi. Son seviye artı heykellerim var. Ee, bu nedenle attığım sağlık bin bin beş yüz iyileştirse de beş on tane atsam bile bir meşalenin onda bir canını doldurmuyor. Bu şekilde saldırımı tamamladım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Operasyon günlüğü videoları devam edecek. Timimize buyurun gelin. Nasıl geleceksiniz hemen göstereyim. Buradaki tim kodunu, tim etiketini bul kısmına yazıyorsunuz ve aratıyorsunuz. Timimiz karşınıza çıkıyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.